Arabistan'da etkili olan ve dalga dalga başka bölgelere de etkisini gösteren Vahhabilik akımının fikirlerinden bir tanesi vefat etmiş olan zatlardan istimdat etmek şirktir. İşte ya Abdülkadir Geylani demek söz gelimi onlara göre şirk. Görünüşte bu kuvvetli görülüyor delil itibariyle, zahir itibariyle. Ama Bediüzzaman da benzeri şeyleri yapmış. Diyor ki, çocukluk itibariyle elimden bir ceviz gibi ehemmiyetsiz bir şey kaybolsa, ya şeyh, yani ey Abdülkadir Geylani, sana bir Fatiha, sen benim bu şeyimi buldur. Böyle söylerdim. Aciptir ve yemin ediyorum ki bin defa böyle Hazreti Şeyh himmet ve duasıyla imdadıma yetişmiş. Yani burada yani bin defadan söz ediyor. Bin defa kesretten de kinayedir aynı zamanda. Demek ki e, vefat etmiş olan bir kısım zatlar eğer bunlara yetki verilmişse, hani kul bunalmayınca Hızır imdada gelmez diyorlar ya, Hızır misal yetki verilmişse gelebilirler, yardımcı olabilirler ve onların feyizleri üzerimizde görülebilir. Bir tanesi sordu bana, dedi ki hocam ölülerden istimdat edilir mi? Dedim acaba ölmüşler mi, ona bakmak gerekir. Kur'an-ı Kerim şehitlerle alakalı diyor ki وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Yani Allah yolunda katledilmiş olanlara ölü demeyin. Bel ahyâun, onlar diridirler. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, lakin siz şuurunda, farkında değilsiniz. İşte Abdülkadir Geylani gibi bazı zatlar, bunlara vefatlarından sonra tasarruf yetkisi verilmiş olabilir. Tasavvufta böyle kabul edilir. Hızır'ın zor anlarda bazılarının imdadına geldiği pek çok böyle menkıbelerle sabit olan bir durumdur. Yani böyle bir boyut da var. Hayatın böyle bir boyutu da var. Herkes buna muhatap olmayabilir ama muhatap olabilen kimseler az da olsa sayı itibariyle var. Böyle olunca bu gibi vakaları reddetmek yerine anlamaya çalışmak, en azından olabilir sınırında durmak. Yani her şey bizim malumatımıza münhasır değil. Ee, günümüzde o kadar teknolojik harikalar oldu ki eski insanlara bu anlatılsa bunlar hurafe, böyle şey olmaz derlerdi. Ama günümüzde biz bunları yaşıyoruz. Bir internet ne kadar harika bir olay. E, cep telefonuyla canlı yayın yapabilmek ne kadar harika bir olay. Eskide bunlar hayal bile edilemezdi.
İşte ilmimizin sınırlılığını fark etmek, böyle haller bizde görülmüyorsa başkalarında görülebileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Bediüzzaman'ın Mesnevi'de nazara verdiği bir durum da şu: bil ki evliyanın himmeti ve mededi, feyiz verme suretindeki manevi fiilleri, hali veya fiili bir nevi duadır. Hidayeti veren ise Allah'tır. Muis ve muin de O'dur. Yani burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Tamam, Abdülkadir Geylani gelmiş yardım etmiş olabilir. Hızır gelmiş yardım etmiş olabilir. Bunlar bir iznillah'tır. Allah'ın izniyledir. Yani nasıl ki Azrail aleyhisselam kendi keyfine göre canı almaz. Verilen talimata göre görevini eda eder. Bu gibi zatlara da darda kalmış olanlara yardımcı olma yetkisi verilmişse, bu şekilde bir alan onlara açılmışsa açıldığı anlaşılıyor. En azından tasavvuf yönüyle. E, tasavvufi bakışta bu böyle. Bediüzzaman'ın anlattığı, tecrübe olarak anlattığı durumu nazara almak gerekir. Bu gibi olayları kendimiz tecrübe etmediğimizden dolayı toptan reddetmek yerine olabilir ihtimalini en azından düşünmek gerekiyor. O sınırda durmak ihtiyata daha yakın oluyor. Peki dinde tevessül var mıdır? Allahu Teala ya eyyühellezine amenu ittakullah, ey iman edenler Allah'tan korkun, takva sahibi olun. Vebtehu ileyhil vesile, ve ona vesile arayın buyuruyor. Peki vesile nelerle olur? Allah'ın isim ve sıfatlarıyla. Yani ya Rabbi senin e, şu şu isimlerin hürmetine istiyorum diyebiliriz. Amel ile, ya Rabbi şu amelim eğer nezdinde makbulse o amelim hürmetine beni bağışla diyebilir insan. Bir de e, zat ile, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, işte dua ediyor ve duası kabul oluyor. Ya Rabbi Habibin hürmetine, sahabelerden böyle diyenler olmuş. Hatta Peygamberimizin amcası Abbas, Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ömer tarafından vesile olarak duada kullanılmış. Ya Rabbi demiş, bu zat senin Habibinin amcasıdır. Onun hürmetine bize yağmur gönder. Demek ki bu şekilde vesile yapmak dinde var. Bir de şirk olan tevessül var. Bu da ne gibi? Kabirlere giderek bana eş ver, iş ver, çocuk ver şeklinde istekte bulunmak. Bunun tahakkuku için kabirlere çabut bağlamak, kabre karşı secde etmek gibi bidatlerdir. Yani bu son şık elbette uygun değil. Burada şirk kendini gösteriyor. Ama Allah'ın isim ve sıfatlarıyla tevessülde bulunabiliriz.
Salih amellerle tevessülde bulunabiliriz ve zat ile de Ya Rabbi falanca hürmetine gibi bu şekilde onları vesile yapabiliriz. Mesela Bediüzzaman'a bir kadın gelmiş, ama gözü görmüyor. Dua, yani bana dua et gözüm açılsın demiş. Bediüzzaman onun salahatını şefaatçi yapıyor. Ya Rabbi bu kadının salahatı hürmetine gözlerini aç diyor. Ve diğer gün bir göz doktoru gelmiş ve o şekilde bir ameliyatla kadının gözü açılmış. Burada kadının salahatını tevessül olarak Bediüzzaman kullanıyor. Peki duada vesile e, yapılır mı? İşte duada mesela Bediüzzaman Ya Rabbi Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine beni cin ve insin şerlerinden muhafaza eyle diyor. Burada dört büyük meleği duasına şefaatçi olarak zikrediyor. Öte yandan Arapça olarak e, risalelerde geçen bir dua. Allahümme ya munzilel Kur'an, ey Kur'an'ı indiren Allah'ım, bi hakkıl Kur'an, Kur'an hakkı için ve bi hakkı men unzile aleyhil Kur'an, Kur'an'ın kendisine indirildiği zat hakkı için nevvir kulubena ve kuburana bi nuril iman vel Kur'an. Kalplerimizi, kabirlerimizi iman ve Kur'an'ın nuruyla nurlandır. Amin ya müstean. Ey kendisinden yardım istenen zat, dualarımızı kabul et. Bu mealde vesile yapıyor. Demek ki zaten ayet-i kerime vebtavileyhil vesile, Allah'a vesile arayın demiş. Bediüzzaman'ın uygulamasında da bunun dua şeklinde ve daha bir takım başka şekillerde kullanımını görmekteyiz.